Arkadaşlar başlık atıyorsunuz defterinize. Birinci Balkan Savaşı 1912-1913. Sebepleri nedir arkadaşlar? Birinci Balkan Savaşı'nın sebebi diyorsunuz ki Sırbistan, Yunanistan, Bulgaristan ve arkadaşlar Karadağ'ın Osmanlı'ya karşı birleşmesi. Birinci sebep budur arkadaşlar. Bu savaşın çıkmasının birinci sebebi Sırbistan, Yunanistan, Bulgaristan ve Karadağ'ın Osmanlı'ya karşı birleşmesi arkadaşlar. İkinci olarak tabii ki bunlar birleşirler ama bize saldırmaya cesaret edemezler. Eğer Avrupa devletleri ve Rusya destek vermez arkadaşlar. Rusya ve Avrupa devletlerinin desteği. Bu da önemli arkadaşlar. Üçüncü bir sebebi de arkadaşlar bölgede bizim ordumuz vardır. 1908 yılları itibariyle. Ancak 2. Abdülhamit tahttan indirildikten sonra ordu içerisinde İttihat ve Terakki Partisi yönetimi, daha sonra gelen yönetim arkadaşlar çok ciddi bir ıslahat hareketlerine girişmiştir. Reform hareketlerine girişmiştir. Bu da tabii ki ordumuzu ne yapar arkadaşlar? İşlevsiz kılmıştır. Dolayısıyla Balkanların savunmasız olması. Balkan topraklarımız savunmasız arkadaşlar. Dolayısıyla bu dört devlet ne yapacaktır? Bize karşı birleşecektir. Tabii arkadaşlar bizim o dönemin yöneticilerinin hataları da vardır. Mesela 2. Abdülhamit büyük siyasi deha ne yapar? Bu devletler arasına kiliseler kavgası atar. Ortak topraklar vardır. Bu toprakların işte Sırp kilisesine mi, Yunan kilisesine mi, Bulgaristan kilisesine mi bağlı olduğu belli değildir. Çünkü Osmanlı Devleti o toprakların tapularını ne yapmıştır? Saklamıştır Abdülhamit tarafından. Ve bu devletler sürekli bu topraklar için aralarında soğukluk vardır arkadaşlar. Anlaşamamaktadırlar. Tabi Abdülhamit tahttan indirilince yerine gelen yönetim bunu kiliseler kanunu ile arkadaşlar bu sorunu çözmek istemiştir. Ve ne yapar? Arşivlerimizi açar. Gelirler arkadaşlar, arşivlerimize bakarlar, bir güzel toprakları paylaşırlar. Yorgan gitti, kavga bitti. Ne yaparlar? Bu sefer de bize karşı birleşeceklerdir. Osmanlı Devleti'ne saldıracaklar. Bu dönem yöneticilerinin gaflet içerisinde olduğunu düşünüyorum. Benim şahsi kanaatim. Gaflet o kadar fazladır ki arkadaşlar Sırbistan'a Rusya silah satmaktadır. Bu silahlar Osmanlı toprakları üzerinden geçirilerek Sırbistan'a gitmektedir ve sadece 8 gün sonra arkadaşlar silahlar bizim topraklarımızdan Sırbistan'a geçtikten 8 gün sonra Sırbistan Rusya'dan aldığı silahlarla bizi vuracaktır arkadaşlar. Bunun adı gaflet ya da dalalet ya da hıyanet. Artık kararını siz verin. Arkadaşlar savaşın başlarında İngiltere savaşı bizim kazanacağımızı düşündüğü için bir deklarasyon yayınlar. Der ki savaşın sonucu ne olursa olsun savaş sınırlar değişmeyecek. Ancak arkadaşlar İngiltere'nin de göremediği bir şey vardır. O da şudur. Bizim ordumuzun içerisinde çok ciddi siyaset vardır. Subaylarımız particiler olarak ayrılmışlardır. Subaylarımızın bir kısmı Hürriyet ve İtilaf Partisi'ne mensupturlar. Bir kısmı İttihat ve Terakki Partisi'ne mensupturlar. Dolayısıyla Hürriyet ve İtilaf Partisi'ne mensup subaylar İttihat ve Terakki Partisi'ne mensup subaylarla anlaşamamaktadır ve hatta arkadaşlar her iki grup subay da birbirlerinin başarısızlığı için gerekirse arkadaşlar hıyanete, ihanete girecek şeyler yapmışlardır arkadaşlar. Ve Balkan Savaşları'nda biz subaylar arasındaki bu particilik kavgası yüzünden daha düne kadar bizim elimizin altındaki azınlıklara, devletlere karşı ağır bir yenilgi alacağızdır arkadaşlar. Osmanlı Devleti tüm dünyayı şaşırtacak şekilde ağır bir yenilgi alır. Arkadaşlar yenilgi o kadar büyüktür ki ne demek istediğimi anlamak için şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bütün Balkan topraklarımızı, ata yadigarı Edirne dahil bütün Balkan topraklarımızı kaybederiz arkadaşlar. Bütün Balkan toprakları elden çıkar gider arkadaşlar. Bütün Balkan toprakları elden çıkar. Ve arkadaşlar bu topraklarımızın büyük çoğunluğunu Bulgaristan alacaktır. Dolayısıyla Bulgaristan arkadaşlar çok güçlenecektir. Bulgaristan çok güçlü çıkar bu savaştan arkadaşlar. Bulgaristan çok güçlü çıkar. Ve bu savaş Londra, bunun altını çiziyorum arkadaşlar, sınavlarda çıkıyor çünkü. Londra Antlaşması ile sona erer. Bunu bileceksiniz. Birinci Balkan Savaşı Londra Antlaşması ile sona erer. Ve bizim için çok önemli bir sonuç daha. Arnavutluk bağımsız olur arkadaşlar. Arnavutluk bağımsız olur. Şimdi arkadaşlar not yazıyorsunuz defterlerinize. Şunu diyorsunuz arkadaşlar. Arnavutluk Osmanlı'dan bağımsız olan son azınlıktır. İlk azınlık Yunanistan idi. Son azınlık ise Arnavutluk'tur arkadaşlar. Ve bu Londra görüşmeleri sürerken bizim ülkemizde bir iç olay olur arkadaşlar. İttihat ve Terakki Partisi mensupları, başta da Enver Paşa, Bakanlar Kurulu kabinesini basar.
Arkadaşlar Harbiye Nazırı'nı öldürür. Sadrazam Kamil Paşa'yı da arkadaşlar barış anlaşması yapmaya zorlayacaktır. Biz buna hükümet darbesi, tarihimizdeki ilk hükümet darbesi olan Babı Ali baskını diyeceğizdir arkadaşlar. Babı Ali baskını ne yapar? Gerçekleşir bu savaş sonunda arkadaşlar. Yani arkadaşlar Osmanlı Devleti bu savaşta çok ağır bir yenilgi aldığı için bütün Balkan topraklarını kaybedecektir. Balkan topraklarını kaybettiğimiz zaman sorun bitmeyecektir. Daha büyük sorun vardır. Çünkü arkadaşlar Balkanlarda bizim o dönem itibariyle binlerce, milyonlarca arkadaşlar kim vardır? İnsanımız vardır. Dolayısıyla yıllardır Osmanlı'nın başını ağrıtan azınlık sorunu bu sefer tersine dönecektir. Niye arkadaşlar? Çünkü bu sefer Bulgar egemenliği altında olan, Yunan egemenliği altında olan soydaşlarımız vardır. İşte sıra Osmanlı'nın onların haklarını güvence altına